Beyaz Ölüm. Yılın ilk karı, sabah ezanıyla başlayan yağış giderek şiddetini artırıyor, muazzam bir edayla birbirine değmeden döne döne inen kar kristalleri giderek irileşiyordu. Bu şiddetli kış gününde bir dağ yamacına kurulu Yılanhöyük köyünde tek hayat belirtisi evlerin bacalarından gökyüzüne kafa tutarcasına savrulan dumanlardı. Aç kaldıkları belli olan çullu kargalar ve minik serçeler evlerin kapılarından silkelenecek sofra bezlerini gözlüyordu. Sıcak odasında elinde çay bardağıyla kar yağışını izleyen Kadir, dışarıdaki manzara karşısında oldukça memnun görünüyordu. Kış, Kadir için av mevsimi anlamına geliyordu. En çok keklik ve tavşan avlıyordu. Kar, av hayvanları için amansız bir ispiyoncuydu. Yaban hayvanları için kar aynı zamanda kıtlık demekti. Çünkü yağan kar bir çarşaf gibi her şeyin üstünü örttüğünden yabani hayvanlar yiyecek bulmakta güçlük çekiyordu. İnsanlardan çok korkmalarına rağmen kışın kurtların köylere inmesinin sebebi de buydu. Açlık. Kadir'in babası öleli yıllar olmuştu. Yaşlı annesi kendi yanında kalıyordu. Evin dört çocuğundan en küçüğü olan Döndü'nün babasıyla apayrı bir hukuku vardı. Evin küçüğü olduğundan bir dediği iki edilmiyor, evde her nazına katlanılıyordu. Henüz dört yaşındaydı Döndü. Döndü babasının hal ve hareketlerinden dışarıya çıkmak için hazırlandığını anlayınca mızmızlanmaya başladı. Vaziyetten anlaşıldığına göre evin babası yine ava çıkıyordu. Ayağa giyilen kat kat yün çoraplar, kar postalı Kadir'in niyetini ele veriyordu. Küçük kızını susturabilmek için ona şehirden helva getireceğini söyledi. Döndü, çarşı helvasını çok severdi. Helva lafını duyunca ağlamayı bırakıp babasına sarıldı. Kadir, yaşlı anasının elini öpüp helallik diledikten sonra tek tek yavrularını bağrına bastı. Kadir'in anası bu av işinden hiç haz etmiyordu ama biricik oğluna en sevdiği iş konusunda da izin vermemezlik edemiyordu. Kadir hanımına seslenerek, "Hanım," dedi, "akşama güzel bir bulgur aşı pişir. Üzerine haşlanmış tavşan eti iyi gider." İşin gerçeği, onun ava gitmesinden hanımı da hoşlanmıyordu. Biraz gücenik de olsa, "Olur bey," dedi.
Kadir kapıya çıktığında içi buruktu. Ayakları sanki gayri ihtiyari hareket ediyordu. Oysa az önce pencereden lapa lapa yağan kara bakarken av tutkusu depreşen sanki o değildi. Avlu kapısına çıkmadan son kez arkasına döndü. Küçük döndü cama çıkmış, helva diye bağırıyordu. Tamam kızım diye seslenip elini salladıktan sonra avlu kapısını yine istemeyerek kapattı. Yolda yürürken döndü'nün camdan el sallayışını hatırladı. Garip bir burukluk vardı içinde. Bu kış gününde çocuklarından ayrıldığı için sitem ediyordu kendine. Dönsem mi acaba diye düşündü. Ama bir kez yola çıkmıştı. Hayırlısı Allah'tan deyip yürüdü. Üstelik de döndüye söz vermişti. Hiç hesapta olmadığı halde Gürün'e inmek gerekecekti. Olsun diye düşündü. Avlanacağı istikameti ilçeye doğru çevirip şayet av düşüremezse oradan Gürün'e inebilirdi. Zaten evinde eksikleri vardı. İki gün önce hanımı şekerin azaldığını söylemişti. Köy yerinde bakkal olmadığından iğneden ipliğe bütün ihtiyaçlar ilçeden temin ediliyordu. Köylünün ihtiyaç dediği ne olabilirdi ki? Çay, şeker, yağ ve tüp. Yılanhöyük ile Gürün arasındaki yol son derece bozuk bir toprak yoldu. Kışın karda, yağmurda çamur deryasına dönüşen yol ulaşıma izin vermiyordu. O yüzden ulaşım yaya olarak ya da binek hayvanları ile sağlanıyordu. Kadir köyden çıkalı üç saat olmasına rağmen izini sürdüğü tavşana henüz kavuşamamıştı. Kar yağışı biraz hafifler gibi olmuştu. Kar kalınlığı yer yer otuz santime ulaşıyordu. Tavşanın izini süreyim derken vaktin nasıl geçtiğini fark edememişti. Artık bu takipten usanınca yönünü Gürün'e çevirdi. Zaten yolun yarıdan çoğunu geride bırakmıştı. Gürün'e vardığında vakit öğleyi geçiyordu. Hava soğuk olduğundan çarşı pazarda kimseler yoktu. Doğruca Ulu Cami'ye vardı. Namazını kıldıktan sonra köylüleri olan Bakkal Musa'nın dükkanına gitti. Hal hatır sorup biraz ısındıktan sonra elli kiloluk şeker torbasını sırtlayıp yola düştü. Tabii döndüğünün helvasını da unutmamıştı. Bakkal Musa ne kadar ısrar ettiyse de Kadir'i köye dönmekten vazgeçirememişti. Yapma etme Kadir. elli kiloluk bu şeker torbasıyla Bağırsak deresinin rampası çıkılmaz. Kışa yiğitlik olmaz. Hava tekrar bozacak gibi. Bu akşam bizde kal, yarın dönersin, dedi ama Kadir torbayı sırtlamıştı bile.
O karda kışta elli kiloluk şeker torbasıyla kendini Bağırsak Deresi'nin rampasına vuracak yiğit yoktu Gürün toprağında. İşte bu acı kuvvet bazen böyle delilikler yaptırıyordu Kadir'e. Değme deliler bile bunu akıllarının ucundan geçirmezdi. otuz yaşındaydı. iki metreye yakın boyu ve yüz otuz kilo ağırlığı ile çok çetin bir pehlivandı Kadir. Yolda yürürken küçük bir devi andırıyordu. Bu yaşına kadar güreşte sırtını yere getirebilen olmamıştı. Sıktığında taşın suyunu çıkaracak kadar acı kuvveti vardı. Bir defasında köylerinin girişine işaret taşı konulacaktı. Kadir, sekiz kişinin yerinden oynatamadığı sivri bir kayayı kucakladığı gibi köylerinin yol ayrımına dikmişti. Bu olaydan sonra köylüleri Kadir'e Camız Kadir lakabını takmışlardı. Bağırsak Deresi'nin gerçekten de bağırsağa benzeyen kıvrım kıvrım yolları, yokuşları bittiğinde Kadir'in de nefesi kesilmişti. Karanlık çökmeden köyde olmalıydı. Tipi giderek artıyordu. Rüzgarla birlikte savrulan karlar gözünü açmasını engelliyor, zaman zaman elli metre ilerisi bile görünmez oluyordu. Bakkal Musa'nın sözleri kulaklarında çınlıyordu. Kışa yiğitlik olmaz Kadir. Kışa yiğitlik olmaz. Etrafta tipinin uğultusundan başka ses duyulmuyordu. Sırtındaki yük giderek ağırlaşmaya başlamıştı. El ve ayaklarının da derinden derine sızladığını hissetti. Durumu pek de iç açıcı değildi. Yiğitti. Etrafında gücüne denk yoktu. Ama kara kış daha güçlüydü. Şiddetli bir düşman gibi saldırıyor, acı ayazı Kadir'in iliklerine kadar işletiyordu. Bir an düşündü Kadir. Yazıda yabanda düşüp kalacağıma şu yükümü atayım da öyle gideyim, dedi. Sonra döndüğünün helvasını düşünerek vazgeçti. Çünkü helva paketi şeker torbasının içindeydi. Torba da bir muşambaya sıkıca sarılmıştı. Soğuktan uyuşmuş parmaklarıyla çözmesi pek zordu. Döndü'nün "Baba helva" diyen sesi kulaklarında çınladı ve tekrar sırtladı çuvalı. Köye varmaya az bir mesafe kalmıştı. Ama hava da yavaştan kararmaya başlamıştı. Kadir bir uğultu denizinin içinde çırpınıyordu. Şiddetli tipi ve yavaş yavaş çöken karanlık yönünü kaybetmesine sebep oluyordu. Köyün girişine çok yaklaştığını seziyordu. Ama için içinde korkmaya başlamıştı. Çünkü artık ayaklarının bu yükü taşıyacak dermanı kalmamıştı. Ayaklarının altında ezilen kardan çıkan hatır hutur sesler rüzgarın uğultusuna karışıyordu.
Yükünü atıp atmamayı bir kez daha düşündü. Yine döndüğünün hayali gözlerinin önüne geldi. Pencereye çıkmış, "Baba gel!" diye bağırıyordu. Sırtındaki torba yavaşça ellerinden kaydı. Karların üzerine diz çöktü. Kendini kara kışın elinden kurtarması, yavrularına bağışlaması için Allah'a yakardı. Acaba sonum geldi mi? Diye geçirdi içinden. Karların üzerine öylece uzandı. Gözlerine ağır ağır inen bu uyku da neyin nesiydi? Yaşlılardan işitmişti. Donmaya başlayan insana ağır bir uykunun geldiğini. Gözleri iyice ağırlaşmıştı ki kulaklarına rüzgarın uğultusuyla karışık havlamalar geldiğini fark etti. Seslerin geldiği yöne doğru kulak kabarttı. Son gücünü de toplayarak ayağa kalktı. Kim bilir şimdi bütün çocukları, annesi, hanımı camlara dökülmüşler, karanlıklar içerisinde bir kıpırtı arıyorlardı. Karanlıkların içerisinden gelen bu beyaz ölüme teslim olmamalıydı Kadir. Havlamaların geldiği yöne doğru sendeleyerek yürümeye başladı. Bir taraftan da ölümün elinden kurtulmak, çocukları için yaşamak istercesine acı acı feryat ediyor, sesini duyabilecek birilerinden yardım istiyordu. Sobanın başına oturan Emine kadın, uzaklardan tipinin uğultusuna karışarak boğuk boğuk gelen bu sesle irkildi. Derinden derine bir erkek nidası geliyor, köpekler ise habire havlıyordu. Hemen pencereyi açtı. Sesleri daha dikkatli dinlemeye başladı. Sesin sahibini tanımıştı. Kadir'in sesi gittikçe yaklaşıyordu. Kadir bağırarak sürekli yardım istiyordu. Emine kadın gündüzleyin Kadir'in ava gittiğini görmüştü. Şimdi yardım istediğine göre zor durumda olduğunu anladı. Tipi sebebiyle evdeki ışığa ve köpeklerin sesine yönelerek geldiğini anladı. Hemen dışarı fırladı. Köpeklerin sesleri duyulmasın diye iki köpeği de ahıra alarak kapıyı çekti. İçeriye koşarak gaz lambasını da söndürdü. Emine kadın tek başına yaşayan yaşlı bir kadındı. Kadirlerle kendi akrabaları arasında koyu bir düşmanlık vardı. Emine kadının evi köyün girişindeki ilk evdi. Ama öbür evlerle arasında epeyce mesafe vardı.
Emine kadın bu şekilde davranarak Kadir'i ölüme terk ettiğinin farkındaydı. Oturduğu karanlık odasında camı açtı ve sesleri dinlemeye başladı. Tipi giderek daha da şiddetleniyordu. Rüzgar açık camdan içeri kar savuruyordu. Kadir'in rüzgarın yardımıyla uzaktan uzağa ulaşan sesi giderek zayıflıyor, yerini rüzgarın acımasız uğultusuna bırakıyordu. Kadir'in akrabaları karlar altında donmuş cesedi tam beş gün sonra bulabildiler. Cesedin üzeri karla kaplandığından onu bulmaları çok zor olmuştu. elli metre uzağında muşambaya sarılmış şeker çuvalını da buldular. Ölümün ne demek olduğunu kavrayamayan döndü, çuvalın içinden çıkan helvaya çok sevindi. Dünyalar onun oldu. Ama yaşı ilerleyip de ölümün ne olduğunu anlayınca ömrünün sonuna kadar bir daha helva yemedi.